Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sevimli oyuncular Neslihan Atagül ve Burak Özçivit'in birlikte geçirdiği zamanlardan ve dizi setinden olan en güzel ve en özel fotolarını video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Videomu beğenirseniz emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. Böylelikle güzel çiftten çıkan en son foto ve haberlerden ilk haberdar olma şansını kazanabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.